Son günlerde internette sıkça gördüğüm, gerek sosyal medyada, gerek YouTube'da, gerekse Reddit'te gördüğüm bir oyun var. İsmi UnRecord. Kendisi çokça tartışmaya sebep oldu. Ya bu bir film mi, interaktif film mi daha doğrusu, ya yoksa oyun mu diye. Şimdi bunu inceleyeceğiz bugün bu videoda. Oyunun genel yapısına bakacağız. Ne kadar filme, ne kadar oyuna benzediğine bakacağız. Benim aklıma Black Mirror Bandersnatch filmini çok anımsattı. Çünkü izlediğimiz videoda çoğunlukla e, simülasyon gibi karakter kendi kendine hareket ediyor. Fakat yani biz ufak tefek e, dokunuşlarda bulunuyoruz gibi. Şimdi onun dilerseniz videosunu bir izleyelim. Onun ardından da yorumlayalım.
Shots fired! Shots fired!
Where the fuck is Oscar?
Oyunumuz first person shooter, yani F P S kamerasıyla çekilmiş bir video gibi gözüküyor. Aşırı gerçekçi duruyor, realistik. Benim anlamak istediğim karakterlerin neden yüzleri blurlu, yani sansürlü diyeyim daha doğrusu. Yani bu bir oyunsa oyunlarda ben hiç yüzlerin sansürlendiğini görmedim. Yani muhtemelen interaktif film kafasında yapıldığı için böyle bir durum söz konusu olmuştur. Çünkü yani bu videoyu izlediğimde kafamda büyük bir soru işareti oluşuyor. Bu oyunu hangi bilgisayarla açabileceğiz? Şimdi e, elbette ki özel isimleri vardır fakat ben kafamda e, iki şekilde ekran kartlarını yorumluyorum. Birincisi yapıcı ekran kartları, ikincisi de oynatıcı ekran kartları. Şu an piyasadaki bildiğimiz en büyük ekran kartı, yani en sağlam ekran kartı dört bin doksan R T X serisinden olan. R T X dört bin doksana sahip olsak bile mesela bu oyunun yapımın, yapımı kısmında işimize yarayacak bir ekran kartı değil açıkçası. Nvidia'nın geliştirdiği R T X altı bin serisi var mesela, profesyonel ekran kartları diye geçiyor. kırk sekiz gigabayt, altmış dört gigabaytlık modelleri de çıkacağı söyleniyor. Fakat bu biz son kullanıcıya ulaşan ekran kartlarından değil. Onlar daha çok e, bu işlerin yapımı kısmında e, görev alıyor. Yapımından kastım yani bu oyun motorlarının çalıştırılması, üç boyutlu modellerin işlenmesi ve üç boyutlu modellerin yapay zeka ile birleştirilmesi kısmında. Bunlar çok böyle detaylı konular. Dilerseniz daha sonra bunlara değiniriz. Fakat hani şu an Türkiye ortalamasına baktığımızda hani bu yüzdenin çoğunluğunu e, bin altmış, iki bin altmış, hani bin serisi ve iki bin serisi ekran kartları kapsıyorken şu görsellikte, şu realistik e, grafiklerdeki bir oyunu ben zannetmiyorum ki hani benim emektarı bin altmışım açsın. Hani herkesin de dört bin doksan alamayacağını düşünürsek ki yurt dışında bile hani çok da ucuz bir e, maliyeti yok bu ekran kartlarının. Hani bu oyun benim gözümde bu bir oyun değil. Kesinlikle interaktif film kafasında yapılmış bir şey. Çünkü e, bir orantı vardır. Bir oyunda ne kadar detay verirsen o kadar az aksiyona girersin. Ne kadar çok aksiyon verirsen o kadar çok kırpman gerekiyor grafiği. Ha şu da var. Diyelim ki bu bir oyun ve bu, bu, bu şekilde çıkacak. Zan, sanmayın ki bu şekilde bu oyun hani bu grafikle çıkabilir. Kesinlikle çıkamaz. Benim gözümde Watch Dogs iki, yani Watch Dogs skandalı iki olarak değerlendiriyorum ben bu oyunu. Bunu niye diye soracak olursanız Watch Dogs'un da çıkış fragmanını hatırlarsanız eğer çok realistik, işte arabalar birbirine giriyordu, trafiği birbirine katıyorduk, işte küçük bir hack numarasıyla kameralara giriyorduk falan. Oyun bir çıktı F O S. Yani F O S da demeyeyim tabii, tamam oynanıyor oyun ama hani o grafikler nerede? Çıkan oyundaki grafikler nerede? Anladınız mı? Downgrade dediğimiz bir sistem var. Her sistemde oyunun çalışması için her grafiği böyle sıkıştırıp WinRAR dosyasına sıkıştırır gibi küçültüyorlar. Shader'ları düşürüyorlar, texture'ları düşürüyorlar. İşte bilimum e, sağda solda gözüken nesneleri azaltıyorlar.
Mesela e, Cyberpunk da buna bir örnek. Yanlış hatırlamıyorsam PlayStation dört sürümün çok hatalı diye, millet çok e, galeyana geldi diye gidip e, etraftaki N P C'leri yani halkı yok ettiler. Sokaklar bomboş. Yani hayalet şehirde geziyormuşsunuz gibi. Night, Night City'yi içini boşaltmışlar gibiydi. Ha, düzeldi mi sorunlar? F P S sorunu düzeldi. E, bug'lar gene baki kaldı. E tabi o firmaların düşüneceği bir şey. Hani bunu kim yapıyor, hangi firma yapıyor tam ondan emin değilim. Ama dediğim gibi ben bu oyunu oynamayı çok isterim. Ama benim emektar bin altmış bu oyunu kesinlikle açamaz. Yani oyunun eleştirilecek o kadar çok yönü var ki. Mesela aklımdaki bir diğer soru, karakterlerin niye yüzü blurlu? Ben hiçbir Call of Duty'de ya da işte Battlefield'da falan karakter yüzlerinin blurlandığını, işte montajla veya sansürle gizlendiğini görmedim. Hani yapımcı firmanın takdiridir. Belki hani oyunsa bile belki bilerek koyulmuştur ya da bizim dikkatimiz çeksin diye yapılmıştır. Ama dediğim gibi Black Mirror tarzı bir e, interaktif filmse eğer gene güzel, proje kötü değil ama bunu oyun olarak biz bunu oyun diye sunacağız derlerse işte orada büyük bir skandal patlar gibi geliyor. Bakalım bekleyip göreceğiz ne çıkacak ortaya, nasıl bir proje gelecek. Hani downgrade yememesi için yani herkesin dört bin doksanı olması gerekiyor. Hatta gerekirse o profesyonel kartları, yani dediğim gibi oynatıcı değil de yapıcı ekran kartlarından birine sahip olmamız gerekebilir. Yani o bile hani muhtemel. Dediğim gibi o ekran kartlarının farklarını e, internete yaza-, yazarak arayabilirsiniz. E, yanlış hatırlamıyorsam modelin ismi R T X altı bin. Değişik bir CUDA sistemiyle çalışıyor. Yani ekran kartlarının içinde CUDA sistemleri var. Onlara göre çalışıyor. Ve o yapım aşamasında kullanılıyor. Bir şeyleri üretirken kullanılıyor. Yapay zeka kullanılırken yani devreye giriyor. Bizim mesela dört bin doksan dediğimiz ekran kartı onun yanında çocuk kalıyor. Yani biz gözümüzde çok büyütüyoruz ama bunlar bizi hani, e, görüntüyü işleyip bize sunması için var olan kartlar. Bir de bunları oluşturmak için var olan kartlar var. E, böyle bir oyun çıkacaksa da anca o kartlarla açarız diye düşünüyorum. Bu benim kendi fikrim tabii. E, firmadan açıklama geldikçe bu oyunla ilgili de gene tabii dediğim gibi yeni videolar da gelir. Ben şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar sabredip izlediyseniz, beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsınız zaten. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.